Arkadaşlar herkese merhabalar. Bu video ile birlikte C ile sıfırdan ileriye programlama derslerinde 6.9. ders videosunu çekmeye başladık. Şimdi bundan önceki süreçte biz 6 bölümü bitirdik ama değinemediğimiz ufak tefek noktalar vardı. Gözden kaçan noktalar. Bu noktaların içerisinden önemli olduğunu düşündüklerimi böyle tek bir videonun içerisinde toplamak istedim. Ayrıca bir duyurum var. Bundan önceki yaklaşık 1,5-2 haftalık süreçte benim final dönemimdi. Bu sebepten dolayı kanalda çok fazla açıkçası ilgilenemedim. Yeni videolar çekip yükleyemedim. Bundan sonra yine her gün en az düzenli bir video çekip kanala yüklemeye çalışacağım. Bunu da söylemek istedim. Şimdi hemen hızlı bir şekilde vakit kaybetmeden başlayalım. Bismillah diyelim. Bir değişken oluşturduğumuz zaman onun içerisine bu şekilde ondalık tabanda bir sayı atabiliyorduk. Sadece normalde işte ben bunu konsola bastırdığım zaman printf ile birlikte buradan 15 geleceğini zaten biliyorsunuz artık. Ama bazı durumlarda bizim heksadesimal sayılar kullanmamız lazım. 16'lık sistemde sayılar kullanmamız lazım. İşte bu genelde gömülü sistemlerde belli adreslere ulaşmak için 16'lık sayılarla belirtiliyor datasheetlerde için bunlarla erişmeye çalışıyoruz. Peki ben bir değişken içerisine 16'lık bir sayı nasıl atabilirim? Neydi 16'lık sayılar? Önce onları bir hatırlayalım. Sıfırdan başlıyordu. 9'a kadar devam ediyordu. Yine bizim bildiğimiz onluk tabandaki gibi devam ediyor. Ama ondan sonra artık onu temsil eden bir A sayısı var. Bu 10'a eşitti. Bu da devam ediyor. Ne zamana kadar ki? F'ye gelene kadar ki. F de bizim 6'lık sistemde 15'e tekabül ediyor. Şimdi biz bunları bir değişken içerisine atmak için de nasıl gösteriyoruz? 0 çarpı diyoruz. Buraya da hex sayımızı yazıyoruz. Yani ne yazdık? Ne yazalım mesela? Burada 15 demiştik. Buraya biz 0 çarpı F dersek bunun 15 olduğunu ne yapabiliriz? Görebiliriz. Hadi bunu bir de onluk tabanda bastıralım. Buraya da D1 diyorum. Bakın bunu çalıştırdığım takdirde konsola 15 bastığını bu şekilde ne yapmış oluyoruz? Görmüş oluyoruz. Şimdi bu bilgiden sonra bir de return ile ilgili bir şey görelim. Hemen bir tane fonksiyon oluşturuyorum. Bu sefer void bir fonksiyon oluşturdum. Adını da çok düşünmeden fonk koydum. Şimdi fonksiyonumuz içerisinde belirli neler yapıyoruz? İşlemler yapıyoruz. Mesela burada ne bastıralım? Konsola 1 bastıralım. Bunu kopyalayalım birkaç tane. Burada 2 bastıralım, 3 bastıralım, 4 bastıralım. Şimdi normalde ne olması lazım? Bu void fonc'un bu şekilde çağırdığım zaman şunu yorum satırına alayım.
Aklımızı karıştırmasın. 1, 2, 3, 4 diye sıralı gittiğini göreceğiz. Şimdi biz bir döngüyü veya bir şeyi kırmak istediğimiz zaman break diye bir keyword kullanıyorduk. Mesela çalıştırdığımız zaman burada bu hata veriyor. Bir loop veya switch olması lazım diyor. Şimdi biz break'i kullanamıyoruz ama döngüyü de kırmak istiyoruz veya bir fonksiyonu kırmak istiyoruz. Ne kullanacağız? Buraya onun yerine return'ün başka bir kullanımı var. Return'ü bu şekilde yazdığımız zaman herhangi bir değer vermeden ne yapıyor? Bu bizim içerisinde bulunduğumuz fonksiyonu kırıyor. Bakın 1 ve 2 geldi. Ondan sonra 3 ve 4'ü basmadı. Şimdi nasıl kullanabiliriz bunu mesela? Bizim bir değişkenimiz vardır. Bir sayaç değişkenimiz. Biz bunu her seferinde bir arttırırız. Ve deriz ki if ne olsun mesela? İşte a değişkeni 5'e geldiği zaman bu return'e girsin ve bu da bunu kırsın. Yani buradan sonraki işlemleri yapmasın gibi kullanım ne yapabiliriz? Yapabiliriz. Şimdi if demişken if ile ilgili de bir durum var. Hemen onu da gösterelim. Bunu da bir yorum satırına alıyorum artık. Buna da işimiz kalmadı. Şimdi bizim bir değişkenimiz olsun. Burada mesela bu değişken olsun. Tekrar kafa karıştırmaması için 15 yapıyorum ki ondalık sistemde görelim. Bir D1 değişkeniyle buraya da 15 yazdım. Şimdi bu dikkat etmemiz gereken bir husus. Buraya da printf diyeyim, test diyeyim. Ben bunu çalıştırdığım takdirde bakın test ifadesi geldi. Hatta şunu değiştireyim ki daha açık olsun. Ben bunu tekrar çalıştırdığım ifade zaman ne görüyorum? Burada test ifadesini görüyorum. Ama şimdi şu soruyu sorabilirsiniz. Ya benim D1'im 15 değil miydi? Niye 5 iken buradaki test ifadesini ben konsolda gördüm? Bunun cevabı da şu. Arkadaşlar bizim if dediğimiz şey neye bakıyordu? İçerideki durumun true olup olmamasına bakıyor. Yani buranın içerisindeki değer 1 ise, doğruysa bu if'in içerisine giriyordu. Şimdi biz burada D1 eşittir 5 diyerek ne yapmış olduk? Bu D1'in içerisine 5 değerini atmış olduk. Şimdi bu çok karıştırılan bir durum. Mesela hızlı yazarken bunu atlıyorlar. Genelde eşit eşit bizim eşit mi sorusunu sorarken buraya bir tane eşittir işareti koyduğumuz zaman bu bir atama yapıyor. Bazen hızlı yazarken bu gözden kaçıyor. Bu sebepten dolayı biz bu hataları almamak için kendimizi bu şekilde alıştırırsak 5 eşittir D1 diye alıştırırsak bu program, şu konsolu kapatayım, çalıştığı zaman hata verecektir. Ve böylelikle eğer burada eşit olma durumu varsa, yani eşit eşit yerine bir eşit yazmışsak buraya, bu hatayı bize verecektir. Ama eşit eşit olduğu zaman hiçbir problem olmadan ne olduğunu görüyorum, çalıştığını görüyorum. Böylelikle bu sorunu ortadan kaldırabilmem için, böyle bir hata almamam için benim ilk başta sabit değeri, yani buradaki 5 değişkenini. Ondan sonra da buraya ikinci sağ tarafa da değişkenimi yazmam daha mantıklı, daha akıllıca olacaktır. Şimdi biz burada herhangi bir döngü, mesela while döngüsü olsun. Bunun içerisinde bir koşul var. Böyle tek kullanımlarda mesela biz burada bir scope açıyoruz ya. Bu scope açmadığımız zaman buraya mesela printf diyelim. İşte bir test ifadesi olsun. Bu şekilde gelsin. Ya bu koşul ne olacak? Doğru olduğu sürece bunun içerisine girecek. Bazen şöyle bir hata yapılıyor. Buraya bir noktalı virgül koyuluyor. Bu noktalı virgül koyulduğu zaman bunu her seferinde bastırmayacaktır. Yani sadece burada biz bir bekleme fonksiyonu gibi bir şey yapmış olduk. Ne işe yarayacak şimdi bu? Sadece burada bekleyecek bu süreç zarfında, bu koşul doğru olduğu süre boyunca bunun içerisine girmeyecek. Mesela 1 diyelim buna ve çalıştıralım. Yine sonsuz bir döngü oluşacak. Ama baktığımız zaman hiçbir şey yapmadan bekleyen bir programa sahibiz. Niye? Çünkü bu test ifadesini bastırmıyor. Şöyle kapatalım bunu. Buradaki noktalı virgülü kaldırmış olsaydım ne olacaktı? Her seferinde bana testleri bastırmış olacaktı. Şimdi bunu söyledikten sonra bunun bir diğer kullanımı da mesela if'in içerisinde olabilir. Bakın if dedim, true olduğu zaman normalde bunu bastırması lazım. Bakın false olduğu zaman da buradaki test ibaresini bastırmıyor. Ama ben buraya bir noktalı virgül koyduğum zaman bakın test ifadesini basıyor. Ama bunlara dikkat edelim. Şimdi bunu da söyledik. Birkaç tane de fonksiyon var bizim kullandığımız. O fonksiyonları da şöyle hemen hızlı bir şekilde görelim. Ondan sonra bu videoyu bitirelim. Char tipinde bir değişken oluşturuyorum. Bunun adı da C1. Nasıl alıyordum ben bunun içerisine bir değer? Scanf ile birlikte buraya %C yazıyordum. Buraya da ampersand C1 yazıyordum. Şimdi bu normalde meşakkatli bir yol. Buraya scanf yazacaksın, %C yazacaksın, C1 yazacaksın. Bunun yerine şöyle bir fonksiyon yapmışlar. Getchar diye bir fonksiyon var. Scanf'in yaptığı işlemin aynısını yapıyor. Aldıktan sonra bu C1'in içerisine bunu ne yapıyoruz burada? Atıyoruz. Yine printf %C ve C1 dersek de bakın biz bunu çalıştırdığımız takdirde scanf ile yaptığımız işlemin aynısını ne yapmış oluyoruz? Yapmış oluyoruz. Şimdi bunun farklı kullanımları da var. Biz buna basıp buraya A yazdığımız zaman bu bunu otomatik olarak almadı. Enter'a basmamızı bekledi. Bunu Enter'a basmadan da alabilen iki tane fonksiyonumuz var. Bu getchar yerine ben getch yazdığım zaman nasıl bir şey görüyorum bu sefer? Bakın Enter'a basmadan bu bana A değerini veriyor. Ama niye burada tek A verdi? Çünkü bu printf'i kapatalım ki kafa karışmasın.
Bakın ben buraya bu sefer B bastım. Yine B'yi de konsolda göstermedi. Bu getch'in bir özelliği var. Bu getch fonksiyonu biz bir tuşa bastığımız zaman bunu konsola yansıtmıyor. Peki ben girdiğim değeri konsolda görmek istiyorum diyorsanız da getc diye bir fonksiyon var. Bununla birlikte de ben girdiğim değeri girdiğim zaman bana ekrana veriyor. Mesela B girdim, B'yi verdi. Burada tekrar bir printf dersem bunu iki kere vereceğini ne yapmış olacağım göreceğim. H dedim, iki kere H ver dedi. Şimdi bu printf yerine de bizim kullanabileceğimiz yine bir fonksiyon var. Putchar diye char değerler için. Putchar fonksiyonu içerisine ben C1 değerimi yazıyorum. Yani buraya değişkenimi yazdığım takdirde de ben A dersem buraya yanına A olarak geliyor. Bu da printf'in yaptığı işlemin aynısını yapıyor. Şimdi aslında bitirdik ama şöyle bana da bir süredir özellikle bu ödevler ve finaller başladığından beri bazı sorular geliyor. Hem Instagram hem Facebook üzerinden. Orada gördüğüm genelde yapılan hatalardan bazıları şunlar. Birincisi virgüllere dikkat etmiyoruz. Ne yapmamız lazım? Mesela şimdi biz bir reel sayı oluşturalım. Float dedik. Reel diyorum buraya. Bu reel sayının içerisine bir şey atarken, bu değişken içerisine bir şey atarken dikkat etmemiz gereken bir tane husus var. Şimdi normalde biz buralarda nokta kullanmak zorundayız. Çünkü C derleyicileri noktayı bir sayı uzantısı gibi görüyor. Yani biz bir işte reel sayı oluştururken noktaya bakıyor. Bizim genelde yaptığımız hata buraya nokta yerine virgül koymak. Virgülün C programlamada farklı bir ifadesi var. Söz dizimi kurallarından bahsederken ne demiştik? Virgül işte nasıl bizim Türkçe'de cümlede virgül var ve nokta var. C'de ise virgül var ve nokta yerine de noktalı virgül var. Noktalı virgüller cümlenin bittiğini belirtiyor. Virgüller ise bu cümlenin devam ettiğini belirtiyor. Nasıl? Yani ben bunu çalıştırdığım takdirde bana hata veriyor. Çünkü reel bir sayıyı bu şekilde tanımlayamayacağımı zaten söylemiştim. Ama ben buraya bir virgül koyup reel 2 diye bir değişken oluşturursam herhangi bir problemsiz bunun çalışacağını görmüş olacağım. Noktalı virgül muhabbetine de gelirsek bakın normalde biz bu kodlarımız okunaklı olsun diye satır satır gidiyoruz. Ama bu şekilde de bunu çalıştırdığım zaman herhangi bir problem olmayacağını görürsünüz. Çünkü ben buraya zaten bir nokta koymuşum.
Yani bir nevi bu bizim Türkçedeki yazım kurallarının noktaya tekabül ediyor. Dediğim gibi bu virgül de bizim işte yine Türkçedeki virgüle tekabül ediyor. Neyse, videoyu çok uzatmayalım. Şimdi bir süredir video çekmediğim için biraz adaptasyon problemi <laughs> yaşamış olabilirim. İleriki süreçte yine ısındıkça böyle anlatım inşallah daha iyileşir. Bundan sonra dediğim gibi işte belki 2-3 tane uygulama yaparız. Daha önceden söylediğim işte bir kar payı hesaplama programı vardı aklımda. Bir de bu mobil bankacılık sistemlerinde kullanılan şöyle bir sistem var. Siz şifrenizi yenilemek istediğiniz zaman bundan önceki 3 şifrenize bakıyor ve eğer bu 3 şifreniz de aynı değilse bu şifreyi yeniliyor. Şu ana kadar öğrendiğimiz bilgilerle bunları böyle çok temel seviyede yapabiliriz. Tabii ki ileriki süreçte bunları belki tekrar yazarsak bu uygulamaları daha iyi şekillerde bunları yapabileceğimizi de görmüş oluruz. Neyse, tekrardan sözü çok uzatmayalım diyelim. Bu videomuz bu kadar olsun. Bundan sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kolay gelsin. İyi çalışmalar.